Mutluyumçünkü kanalına hoş geldiniz. Bugün size en sevdiğim pembelerden bahsetmek istiyorum. Pembe deyince akla mutluluk, enerji, güzellik ve hayaller geliyor. Nerede bir pembe görsem elim onlara doğru gidiyor. En sevdiğim pembelerin başında tabii ki de Mutluyum Çünkü'nün bu pembe kendi mutluluk hikayeni yaz defteri geliyor. Ben içini açıp göstermeyeceğim. Çünkü en özel anlarımı bu pembe deftere not ediyorum. Bir diğer favori pembem Benefit'in Vatina'sı. Bunun kokusu o kadar güzel ki bu resmen pembe gibi kokuyor. O kadar yumuşak, o kadar romantik bir kokusu var. Body mist gibi de, günlük hafif bir parfüm gibi de bu ürünü kullanabilirsiniz. Ve bir diğer favori pembem High Beam, yine Benefit'in bir ürünü. Çok güzel ve çok aydınlatıcı bir etkisi var. Böyle oje gibi sürülüyor ve yüzünüze çok güzel ve rahat bir şekilde aydınlık verebiliyorsunuz. Diğer bir favori pembemse yine Benefit'in aynı serisinden Positint ürünü. Bu ürünü de gerçekten yanaklarınıza, dudaklarınıza uygulayabiliyorsunuz. Hem pratik hem de çok doğal pembelik veren bir ürün. Instagram'dan görmüşsünüzdür. Şu iki oje benim favori ojelerimden. Yaz kış demeden kullanıyorum. Özellikle M A C'in bu simli efektli pembe ojesine bayıldım. Bir diğer favori pembem yine Sephora'dan. Bu ürün, e, tek kullanımlık maske diye geçiyor. Cildinize vitaminlerle nem veriyor, aynı zamanda canlandırıyor. Bir kere kullandıktan sonra da ambalajını atıyorsunuz. Aynı zamanda çok pratik bir ürün. Sephora'nın yeni yıl koleksiyonundan not defteri şeklinde olan bu allık ve far seti ise şimdiden benim en favori pembelerim arasına girdi. Diğer iki favori pembem ise rujlardan oluşuyor. Ben daha çok lip gloss tarzı rujları tercih ediyorum. Çok daha doğal durduklarını düşünüyorum. Bir tanesi Kiko'nun şöyle çok doğal bir pembeliği olan lip gloss'u. Daha doğrusu lip gloss değil bunlar, galiba lip balm diye geçiyor. Pardon, düzelttim. Diğeri de yine Kiko'nun kalem şeklinde olan biraz daha mat bir pembeliği olan pembesi. Son olarak yaz rengi diye düşünülen pembeyi kışa taşıdım. Oysho'dan aldığım bu sıcacık atkı yine benim favori pembelerim arasında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum herkese.